Yapılacak.
2013-2014 eğitim öğretim yılı 16 Eylül Pazartesi günü başlıyor. Birinci sınıf ve okul öncesi öğrencileri içinse ilk ders zili bugün çalacak. Uzmanların veliler için bazı önerileri var.
İlkokul 1. sınıflar için ders zili 9 Eylül Pazartesi günü çalacak. Öğrenciler heyecanlı. Uzmanlara göre heyecan normal. Ancak anne ve babaların telaşı çocuğu olumsuz etkileyebilir. Ailelerin soğukkanlı olması gerekiyor.
Yeni okula başlayacak çocuklar için ailelere önereceğim en önemli şey okul başlamadan önce okulu muhakkak ziyaret edilmesi. En azından öğretmeniyle tanışması, ağlama şeklinde gösterecektir kendisine okul korkusu. Çünkü çocuk, annem babam beni buraya bırakıyor ama acaba geri alacaklar mı? Çocuk ağladığı halde hala okulda kalmamakta direniyorsa belki bir nebze öğretmen ve aile işbirliği içerisinde bir konuşma yapılıp güvenle tekrar öğretmene teslim edilip anne baba biraz daha dışarıda bekletilip çocuk için aslında hiçbir sorun olmadığının çocuğa yaşatılması lazım.
Okulla yeni tanışan öğrencilerin dersler kadar oyuna da ihtiyacı var.
Eğer birinci sınıfa başlayacak mini mini birlerden ve ondan daha da küçük 66 aylıklardan bahsedecek olursak tabii ki öncelikle aslında oyun geliyor. Ders kısmı oyunla beraber süre gelecek ve disipline edilmesi gereken bir dönem. Çocuk okuldan eve geldikten sonra önce biraz dinlenmesine, biraz oyuncaklarıyla oynamasına, evdeki özlemini gidermesine izin vermek lazım.
Son